Maçımızda yenildik. İnşallah bu maçta yeneriz. Bakalım. Arkadaşlar şimdi bu silahı almayacağım. Şuradan AK'yi alalım. Bir tane de şuradan. Nerede? Bu ateşliği mi alayım? Yoksa bunu mu alayım? Daha güçlü 700 lira biriktiririm ya. Önce 700 biriktiririz değil mi? Bak. Gördüğünüz gibi adamlar bak. Her zaman aynı şeyi yapıyor. Oo, önceki adamlar yine geldi. Aynıları geldi. Adamlar saklanıyor ya. İyi oynuyor. Birini daha öldürdük. İyiyiz. İyiyiz. Tamam. Hayır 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 hayır. Bu. Heh. Unuttum ya. Sıkmıyor silah. Sinir ediyor ya. Vay be. Bak işte. Bak işte. Böyle sinir ediyorlar insanı. Hileci ya. Adam direkt gerçekten hileci ya. Arkadaşlar bu maç sonra bitiyor. Can İki maç yayınlamaya devam edeceğim. Yani şu anda ölmeme sinirlenmiyorum. Çünkü benim telefon koruyor. Donmazsa da bir şey demiyorum. Şuradan sızabilir miyiz ya mekanlarına? Aa! Helal olsun.
Attım. Atamamışım ya. Şu adam çok iyi oynuyor. Takımın birincisi yine benim. Yine benim. Takımın birincisi benim ya. Yanımda. Arkadaşlar ara sıra sesim gelmiyor. Açım, birazcık mandalina yiyorum. O yüzden sesim gelmiyorsa birazcık ondan da özür dilerim. Yarın kutu açılımı yapacağız sizlerle bugün. Direkt kendim şey yapmadım yani. Açmadım. Canlı yayını hiç açmadım. Direkt geldiğimde girdim açtım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yarın birlikte açarız. 3 dakika kaldı. Kaldı evet. Neyse iyiyiz. İyiyiz değil mi? 7 fark var aramızda.
Normal. Oyunun kasması. Telefonumun kasması normal. Sinirlenmeye gerek yok. Bunda da kaybedecek gibiyiz. Bir dakikamız var. Polis olarak oynarız. HK 456 da çok ses çıkıyor. Biraz Bu beni sinir etti. Bu adam beni çok sinir etti. Yap Prime. Yazamamış Prime'ı da. Sana. Neyse biz oyunumuza bakalım. Yani dönüş yok. Bizim adamlar oynamıyor ki. İşte kaç et. Bakalım. Bak ben de şu adamlar oynuyor. Şunlar var ya. Dizi Prime'la All X11 oynuyor. Kimse oynamıyor. Öleceğim. Canım 2 kaldı. Bir mermi vursalar. Bakalım. Hadi bismillah. Yo. Az kaldı, az kaldı. Bak adamlar şimdi de oraya. Şurayı bırak.
Birini öldürdüm. Yenildik. Ne yapalım? Bu da burada bitsin. Görüşürüz yarınki yanımızda. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. İyi günler. Yarın görüşmek üzere.